Samsunspor 3-0 Hamrun Spartans, Konferans Ligi'nde fırtına gibi. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nin 3. haftasında temsilcimiz Samsunspor, Samsun 19 Mayıs stadında Malta temsilcisi Hamrun Spartans'ı ağırladı. Kırmızı Beyazlılar sahadan 3-0'lık net bir galibiyetle ayrılarak grubunda 3'te 3 yaptı, puanını 9'a yükseltti. Maça oldukça tempolu başlayan Samsunspor, ilk dakikalardan itibaren oyunun kontrolünü eline aldı. 12. dakikada Hamrun tehlikeli geldi, Kofi'nin sert şutunu kaleci Okan Kocuk müthiş bir refleksle çeldi. Ancak 18. dakikada perdeyi açan taraf Samsunspor oldu. Emre Kılınç'ın savunma arkasına bıraktığı nefis pası hareketlenen Carlo Holse, ters ayağıyla topu ağlara gönderdi. VAR kontrolünün ardından gol geçerli sayıldı. Samsunspor 1, Hamrun Spartans 0. Dakikada Holse bir kez daha ağları bulsa da hakem pozisyonda faul tespit etti ve gol geçersiz sayıldı. İlk yarının son dakikalarında Mouandilmadji net bir fırsatı değerlendiremedi ve devre 1-0 sona erdi. İkinci yarıya da baskılı başlayan Samsunspor 58. dakikada farkı 2'ye çıkardı. Zeki Yavru'nun kullandığı korner sonrası ceza sahası dışına seken topa Emre Kılınç müthiş bir voleyle vurdu. Top ağlarla buluştu, skor 2-0. 73. dakikada ise gecenin son sözü geldi. Carlo Holse bu kez asist yaptı. Ceza sahası arkasına sarkan Mouandilmadji topu boş kaleye gönderdi. Skor 3-0, tribünler coştu. Kalan dakikalarda Samsunspor oyunun temposunu korudu ve maç bu skorla tamamlandı. Holse bir gol bir asistle yıldızlaşırken Emre Kılınç da orta sahada fark yarattı. Bu sonuçla Samsunspor Konferans Ligi'nde 3 maçta 3 galibiyetle 9 puanla liderliğini sürdürdü. Malta temsilcisi Hamrun Spartans ise henüz puanla tanışamadı. Bir sonraki maçta temsilcimiz deplasmanda İzlanda ekibi Breidablik'le karşı karşıya gelecek. Hamrun Spartans ise evinde Lincoln Red'i ağırlayacak. Samsunspor Avrupa arenasında sadece skorla değil, oyunuyla da taraftarlarına umut verdi. Karadeniz temsilcisi bu performansıyla Avrupa'da biz de varız mesajını güçlü bir şekilde verdi. Özetle, Holse'nin aklı, Emre Kılınç'ın klas golü ve Mouandilmadji'nin bitiriciliğiyle Samsunspor bu sezon Avrupa'da rüya gibi bir başlangıç yapmış durumda. Kırmızı beyazlılar için yol uzun ama ışık çok net parlıyor.